Günaydın arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben bugün BİM'e geldim. Biliyorsunuz bugün Cuma. Bu arada herkesin cuması mübarek olsun. Biliyorsunuz BİM aktüel ürünleri var bugün. Gelip çekip size de göstermek istedim. Umarım beğeneceğiniz bir video olur arkadaşlar. Bu arada lütfen kanalıma da abone olursanız çok ama çok sevinirim. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Hadi bakalım bu cuma ne gelmiş BİM'e. Hep beraber görelim. Arkadaşlar şöyle ilk önce Hisar'ın şöyle kaşık, çatal, bıçak seti var. Şu şekilde göstereyim ben sizlere. Şöyle bu 24 parça arkadaşlar. Bu şekilde. Gayet güzelmiş. Böyle. Şöyle bir kaşığı var.
Aynen, taktik güzel ya. Güzel takip ediyorsunuz. Burada soruyorlar, etiket çok olduğu için yani.
Bu şekilde. Anlamadım.
Dedim taktik güzel, böyle indirimleri oradan bakıyorsunuz.
Evet aynen.
Böyle daha iyi oluyor.
Şöyle bir bıçağı var ve şöyle bir çatal var. Bir de bunun tatlı kaşığı var arkadaşlar. Şöyle gayet güzel. Şu şekilde göstereyim ben sizlere. Bunun da fiyatı 169 TL. Arkadaşlar şöyle bir de Rakle'nin ayaklı kadehleri var. Ayaklı bardaklar işte. Şöyle çıkartıp göstereyim ben de sizlere. Şöyle bir ayaklı bardağı. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Şu şekilde. Gayet güzelmiş. Şöyle arkadaşlar. Ucu böyle altın yaldızlı desenli. Şu şekilde. Gayet güzel. Bunun da fiyatı 60 TL fiyatı var. 59.90 60 TL işte arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle bir de altın yaldızlı meşrubat bardağı var. Bu şekilde göstereyim sizlere. Bu da gayet güzelmiş. Şöyle göstereyim. Şu da çok güzel. Bu da ucu altın yaldızlı bu şekilde. Bunun da fiyatı 40 TL'lik bir fiyatı var arkadaşlar bunun da.
Gördüm Hiloş. Ne kadar ki bunlar?
Şöyle. Arkadaşlar burada da şöyle bir Rakle bardağının bir de su bardağı var. Şöyle kısa su bardağı oluyor bu da. Bunu da göstereyim ben sizlere. O meşrubat bardağı uzun oluyor.
Efendim?
Bu da kısası oluyor. Şu şekilde göstereyim. Bunun da fiyatı 30 TL arkadaşlar.
Arkadaşlar şöyle bir de Ragle'nin şöyle bir çay seti var. Şunu da göstereyim ben sizlere. Şöyle bir çay seti. Şu şekilde arkadaşlar. Şöyle. Gayet güzel ve şık. Bunda ucu şöyle bir altın yaldızlı bardağı göstereyim ben sizlere. Şu şekilde arkadaşlar.
Hangisi abi? 3.95.
Ve
Aynen 3.95.
şöyle. Bunda fiyatı bakayım ben söyleyeyim sizlere. Çay bardağın fiyatı da 50 TL arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle bir de Ragle'nin kahve yanı su bardağı var. Şöyle bu da altılı. Bu şekilde göstereyim ben sizlere. Bu da aynı altın yaldızlı, aynı desenden. Bütün hepsi zaten, bütün ürünler aynı desen ve altın yaldızlı. Bunlardan alıp kendinize böyle bir çeyizlik bir takım yapabilirsiniz. Bu şekilde çok güzel. Bunun da fiyatı 30 TL arkadaşlar. Arkadaşlar bir de şöyle bir başucu sürahisi var. Bunları göstereyim ben sizlere. Şöyle çıkartıp şu şekilde göstereyim. Bu sarı rengi arkadaşlar. Şöyle gayet güzel. Şu şekilde göstereyim. Şöyle bir de yeşil rengi var. Ve hemen şöyle bir de pembemsi kırmızı tonlarında şöyle bir rengi var. Bu şekilde arkadaşlar göstereyim ben sizlere üçünü de. Bu şekilde gayet güzelmiş. Şöyle. Bunların tane fiyatı da 15 TL arkadaşlar. Şu şekilde. Şöyle bunların kapak kısmı da şöyle altın yaldızlı, çok güzel. Arkadaşlar şöyle 8 parça tatlı seti var. Şık tatlı seti olarak geçiyor. Ben bunu çıkartıp göstereyim sizlere. Şöyle arkadaşlar bu da şık tatlı seti olarak geçiyor. Şöyle göstereyim ben sizlere. Kaşığı şu şekilde. Şöyle desenli. Bunun da fiyatı gerçekten çok tatlı. Şöyle. Fiyatı da 70 TL arkadaşlar. Bu dörtlü oluyor. 8 parça. 70 TL'lik bir fiyatı var bunun da. Şöyle. Arkadaşlar şöyle bir de vazo var. Göstereyim ben sizlere. Gayet güzelmiş şu şekilde. Bunun da fiyatı 15 TL. Şey buyurun. Teşekkür ederim. Hayırlı olsun.
Sağ olun.
Arkadaşlar şöyle burada da cam suplalardan var. Gayet güzelmiş. Şu şekilde göstereyim ben sizlere.
Şöyle arkadaşlar. Şöyle. Çok güzel böyle desenli. Bunun tane fiyatı 8.95, 9 TL'lik bir fiyatı var arkadaşlar. Şöyle. Ben bunları çok beğendim. Çok güzel arkadaşlar. Şöyle. Arkadaşlar şöyle bir de Hisar'ın çaydanlık seti var. Onu da çıkartıp göstereyim sizlere. Çıkartabilirsem göstereyim. Arkadaşlar şöyle açtım. Şu şekilde. Gayet güzelmiş. Bunun fiyatı 119 TL arkadaşlar. Şöyle. Gayet güzel. Kulpları çok böyle yumuşacık. Güzel arkadaşlar. 119 TL. Şöyle arkadaşlar Hisar'ın tekrardan şöyle bir granit seti var. 6 parça 3 tencereden oluşuyor. Evet. Kapaklarıyla beraber 6 parça tabii. Bakalım bunu açabilirsem göstereyim sizlere arkadaşlar. Şöyle. Arkadaşlar şöyle görmeniz için en küçük tenceresini çıkarttım. Bu en küçük tenceresi oluyor. Bu şekilde bunların ölçüleri yazıyor mu diye bakıyorum ama göremedim. Evet yazıyormuş arkadaşlar. Bu en küçüğü 18 santimlik. Orta boyu 22 santimlik. En büyüğü de 26 santimlikmiş arkadaşlar. Şu şekilde gayet güzel. Düşünüyorsanız alın derim. Ağır, çok kaliteli duruyor arkadaşlar. Bunun da fiyatı 189 TL arkadaşlar. Arkadaşlar tekrardan Hisar markalı şöyle çelik tenceresi var. Bunlar da 6 parça. 3 tencereden oluşuyor. Kapaklarıyla beraber 6 parça oluyor arkadaşlar. Bunu da çıkartıp göstereyim sizlere. Şu şekilde. Arkadaşlar bu şekilde bunu da çıkarttım. Şöyle gayet güzelmiş arkadaşlar bu da. Bu da 26 santimlik ve 20 santimlik ve de 24 santimlik olarak var arkadaşlar. Bu şekilde. Üçlü çelik tencere seti olarak geçiyor. Bunda fiyatı bir bakayım. Bunda fiyatı 229 TL arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle bir içini de göstereyim istedim. İçini de görürsünüz şu şekilde. Bir de tabanı da şöyle gayet kalın. Çok güzel arkadaşlar. Çok kaliteli duruyor bu da. Arkadaşlar şöyle bir de Aprilla markasının şöyle vakumlu haşere öldürücüsünden var. Onu çıkartıp göstereyim sizlere. Bu şekilde arkadaşlar şöyle. Bunun da 40 TL'lik bir fiyatı var. Şöyle gayet güzelmiş. Şöyle. 40 TL bu da arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle tekrardan Aprilla markasının şöyle ayak masaj aleti varmış. Bunun da fiyatı 119 TL arkadaşlar. Evet. Bu şekilde. Çıkartabilirsem göstereyim. <laughs> Çıkartamazsam da artık kusura bakmayın arkadaşlar.
Arkadaşlar şöyle bir de Jitsu markasının şöyle bir vantilatörü var. Bu şekilde. Bunda fiyatı 119 TL. Ayaklı vantilatör olarak geçiyor şöyle. Arkadaşlar şöyle bir de Hayfer markasının şöyle dik süpürgesi var. 800 watt olarak geçiyor arkadaşlar şu şekilde. İkisi bir arada diyor. Özelliği toz torbasız kullanım diyor. Yıkanabilir filtre, ergonomik uzun tutma sapı diyor. Şu şekilde. Bunda fiyatı 149 TL. Bu şekilde. Arkadaşlar bir de şöyle bir Lav'ın şöyle beyaz kapaklı saklama kaplarından var. Şu şekilde. Şöyle arkadaşlar. Bunda fiyatı 3,95. Şöyle dikdörtgen saklama kabı. Arkadaşlar şöyle bir de Kiwi markasının masaj aleti var. Onu da çıkartıp göstereyim sizlere. Bu şekilde arkadaşlar. Bu da masaj aleti oluyor. Şöyle. Bunun da fiyatı 20 TL arkadaşlar. Arkadaşlar şurada da 12'li Natural Love markasının 12'li bambu mutfak seti var. Şu şekilde. Gayet güzelmiş. Şu şekilde arkadaşlar göstereyim ben sizlere. Şöyle. Bunun da fiyatı 60 TL'lik bir fiyatı var arkadaşlar. 59,95. Şöyle. Bir de Chef's markasının altılı meyve bıçağı var. Şöyle göstereyim sizlere. Bu şekilde arkadaşlar. Şöyle kırmızı rengi ve mor rengi. Şöyle patlıcan moru tonlarında. Ve bir de şöyle bir beyaz rengi var. Ve şöyle bir de pudra pembe tonlarında var arkadaşlar. Gayet güzeller. Şu şekilde göstereyim ben sizlere. Şöyle arkadaşlar. Bu dört renkten oluşuyor. Şöyle. Bunların fiyatları da 15,90 arkadaşlar. 16 TL'lik bir fiyatı var. Altılı meyve bıçağı. Arkadaşlar şurada da üçlü erzak kaplarından var. Şöyle göstereyim ben sizlere. Şöyle bunun kapak rengi grili beyazımsı. Şu şekilde. <laughs> Gri ve beyaz. Beyazımsı ne oluyorsa artık. Kusura bakmayın. Konuşamadım. Gri ve beyaz tonlarında. Şöyle üçlü. İki tanesi küçük aynı boyda. Bir tanesi büyük oluyor arkadaşlar. Şöyle zaten gösterilmiş bu şekilde.
Biri 2900 milim.
Ne yaptın Esra?
Diğeri iki tane, diğer kalan iki tanesi de 1400 milim. Her biri 1400-1400 milim. Bu şekilde. Ve bunun farklı bir renk tonu da var.
E olsun, bir cezan çıksın da.
Şöyle bir de pudra pembesiyle beyazı var. Şöyle göstereyim ben sizlere. Bu şekilde arkadaşlar. Gayet güzeller. Bunların fiyatları da 15 TL.
Onların efendim
Arkadaşlar şöyle bir de dekoratif sukulent saksıları var. Bu şekilde çok güzel.
nasıl? Yapacak yapacak yapalım.
Bu şöyle bronz tonlarında kahve bronz.
O günün süper yakın tarihini yazmış.
Bu gold. Şöyle bir de gümüş var arkadaşlar.
Onları bitti mi?
Çok güzel bence.
Antrenör bilmiyorum.
Gerçekten güzel duruyor. Şu şekilde göstereyim ben sizlere yakından da. Şöyle bir
29 muydu? Kaç? Bir koli mi kalmış yani? İki koli mi?
dekoratif sukulent saksısı olarak geçiyor bunlar.
E tamam, asla gerek yok.
Bu şekilde.
O satıyor zaten.
Bunların fiyatları arkadaşlar 9.95, 10 TL'lik bir fiyatı var.
En fazla 3 kalem yaz. Böyle kampanya yapılacak. Başka bir şeye gerek yok.
Arkadaşlar şöyle bir de Soli markasına ait çift kişilik pike seti var. Şu şekilde göstereyim ben sizlere. Gayet güzelmiş arkadaşlar. Şöyle. Şöyle yastığı. Şöyle yastık kılıfları, çarşafı çok güzel. Şu şekilde. İhtiyacınız varsa alın derim. Zaten şurada da görselde de gösterilmiş bu şekilde. Gayet güzel arkadaşlar. 89.90, yani 90 TL'lik bir fiyatı var arkadaşlar. Şöyle. Hemen kapatalım bu şekilde. Arkadaşlar şöyle bir de üçlü kutulu nakışlı peçetelerden var. Şu şekilde göstereyim ben sizlere. Şöyle gayet güzellermiş. Bu şekilde. Böyle bir morla beyaz rengi varmış. Ve şöyle bir de pembe rengi var arkadaşlar. Şöyle göstereyim ben sizlere. Şöyle. Gayet güzeller arkadaşlar. Bunların fiyatları da 12.90.
Tamam yani sana meşrubat bardağı.
Şöyle. 12.90 ve ölçü olarak da her bir peçete ölçüsü 45 çarpı 70 santim olarak geçiyor arkadaşlar. Şöyle. Arkadaşlar şöyle bir de premium ütü masası var. Şöyle göstereyim ben sizlere. Gayet güzel. Cidden de premium duruyor arkadaşlar. Bunun da fiyatı ne kadarmış? 159 TL arkadaşlar. Bu şekilde. Gayet büyük ve çok şık duruyor arkadaşlar. Şöyle pembe tonlarında bir şekilde. Arkadaşlar şöyle bir de kurutmalık var. Bunu da göstereyim sizlere. Alüminyum gövde diyor. Bu şekilde. Gayet güzelmiş bu da. Bu da fiyatı 89.90. 90 TL'lik bir fiyatı var. Arkadaşlar şöyle ipek yastıklardan var.
Şöyle. Bunu da ölçü olarak 50 çarpı 70 santim olarak geçiyor. Bunların fiyatları da bakayım. 79, 90, 80 TL'lik bir fiyatı var arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle yine ipek şöyle iki kişilik yorgan var. Çift kişilik bu şekilde. Böyle arkadaşlar, bunun da fiyatı 199 TL. Arkadaşlar şöyle bir de kumtel elektrikli fırın var. Şöyle gayet güzelmiş. Bunun da fiyatı 159 TL. Arkadaşlar şöyle burada da Güral porselen var. Bunun da şu şekilde 68 parça yemek takımı olarak geçiyor. Bunun da fiyatı 799 TL. Bu şekilde. Arkadaşlar şöyle burada da kablosuz mini el fanı var. USB ile doldurabiliyorsunuz. Şarjlı sanırım bu arkadaşlar. Bu şekilde çıkartıp göstereyim sizlere. Bu şekilde arkadaşlar. Bunun da fiyatı 20 TL. Gayet güzelmiş. Şu şekilde burada bir tane düğmesi var. Burada bastığınızda çalışıyormuş. Ve burada da USB girişi var arkadaşlar. Buradan da şarj edebiliyorsunuz bu şekilde. Arkadaşlar şöyle elektronik su pompası diyor. Şarjlı damacana pompası olarak geçiyor. Bunun da fiyatı 30 TL arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle erkekler için böyle terliklerden var. Göstereyim ben sizlere. Şu şekilde şöyle bir terlik. Bunun da fiyatı 20 TL arkadaşlar. Hemen şurada da bayanlar için terliklerden var. Gayet güzel. Çıkarabilirsem tabii birini. Şu şekilde şöyle bir gümüş rengi var bayanlar için. Şöyle göstereyim. Bir de şu şekilde altın rengi var arkadaşlar. Şöyle şu şekilde. Bunlar da 20 TL arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle bir de trend şapkalardan var. Bunlar erkekler için şöyle bir mavi rengi. Farklı farklı renkleri var zaten, gayet güzeller. Şöyle bir de siyahımsı grimsi. Şöyle bir de buna şöyle bir yeşil tonlarında bir renk var. Bir de bordosu var. Bu şekilde. Bunların fiyatları da 20 TL arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle kız çocuğu ip askılı şortlardan var. Bunlar 15 TL arkadaşlar. Şöyle hemen erkek çocuğu için de var. Şu şekilde bunlar da 15 TL. Ve bu şekilde kız çocukları için elbiseler var. Bunlar da
Bakıyorum ben diğer taraftan bak, ben de bu taraftan bakalım.
12.90 arkadaşlar. 13 TL'lik bir fiyatı var. Gayet güzeller.
Bakalım başka var mı? Burada da bunlar da 15 TL. Kız çocukları için. Gayet güzeller arkadaşlar. Bu elbiselerde 12.90 13 TL'lik bir fiyatı var. Arkadaşlar bir de şöyle Soli markasının yastıklı set çift kişilik çarşafı var. Bunun da fiyatı 44.90 arkadaşlar. Bu şekilde. 45 TL'lik bir fiyatı var bunun da. Arkadaşlar benim göstereceğim bütün ürünler bunlardı. Umarım beğenerek ve seveceğiniz bir video olmuştur. Şimdi bugünlük de benden bu kadar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Arkadaşlar bu arada lütfen kanalıma da abone olursanız çok ama çok sevinirim. Hoşça kalın. Bu şekilde.